Bugün sizlerle yeni alemle video çekiyorum. O zaman başlıyorum. Yupi. İlk önce alemi tanıtayım. Ben önce bekardım. Sonra karakterimi değiştirdim. Oyunumu sıfırladım. Baştan yaptım. Hemen isimlerini söylüyorum. Yeni karakterim bu bu arada. Adım Isabella. Değiştirmedim onu. Kızımın adı Emily. Oğlumun adı Mark. Bir sonraki kızı. Bunu gördüm. Eşimin adı Alex. Alec yani. Diyemedim neyse. Şimdi hemen evimi tanıtırım. O zaman ev turuna gezelim. Tamam. Şu an ezan okunuyor, ondan çok konuşmayacağım. Neyse. Burası e, bizim kapımız. Böyle bir kapı. Ay, içeri bulmadım. Bu arada e, bizim komşumuz kim? Düşün kim? Hadi düşünün kim? Söylüyorum o zaman. Lucy. Lucy'lerle komşuyuz yani. Eskiden de komşuyduk. Evimiz karşı karşıdaydı. Şu anda aynı sitede oturuyoruz. Karşımızda Lucy'ler var ama tam gösteremem yani. Bura bizim bize ait olduğu için orasını gösteremem. Yani çok şimdi orada. Neyse tekrar e, ev turuya devam edelim. Ev turuna devam edelim. Burası kapı zaten. Böyle çok güzel çiçekler var. Sonra böyle e, yastıklar var. Çil var. Normalde burada böyle bir asmalık posta yeri vardı. Onu atmışım ben yanlışlıkla. Yenisini bulamadım oyunda. Neyse. Kapıdan gidiyoruz böyle, tamam mı? Burada bize bir ta böyle bir tane çantalık bölüm karşılıyor. Ee, sadece bu kadar çantam yok tabi. Daha fazlası burada var. Buraya geçelim. Burada böyle bir e, montumun kap kapalı diyeyim artık. Buradaki de Alek'in montu böyle duruyor yani. Çantalar var burada, böyle kızımın çantaları. Okula yeni başladılar. Okula başlamadılar hala. İnşallah bugün de yarın gidip yazdıracağız. Lucy'lerin Dina ve Di Diana ve Nick'in gittiği okula yazdırmayı düşünüyoruz inşallah. Ee, oraya yazdırırız büyük ihtimalle. Konuşamadım abi. Neyse. Burada kameralar var. Çekim yapmak için işte böyle şeyler var. Çok uzatmayacağım videoyu. Gerçekten uzatmayacağım. Akşama kadar sürmesin. Yarın tören var on ikide onun okul için. Cumhuriyet için yani. Burada para için cüzdanım var. Burada gene montlar var yani. Çok bir şeyle kovmadım evimi. Ev estetik oldum. Estetik oldu abi. Çok güzel oldu. Burada küçük bir koltuk var. Ayakkabımı giyerek oturuyorum hep. Bu asansör ve başında ışıklar var. Burada kahve makinesi var. Gördüğünüz gibi. Abi çok güzel değil mi? Bayıldım ben buna. İlk biz bu eve taşındık ya. Bunu almak istedim yani. Evde bu, bu vardı. Hacıdan vardı. Bedava verdiler indirim vardı. Ondan. Burada böyle laf var. Laf. Abi.
Arkadaşlar ben çiyalba kedi mi oldum ben? Hemen deneyin siz de. Böyle mi oluyor arkadaşlar? Böyle böyle wow, ödüm patladı ya. Çok patlamadı ama olsun. Neyse buraya girelim. Burası küçük bir oturma alanı diyelim. Burada bizim iki tane güzel mi güzel evcil hayvanlarımız var. Birinin adı Cookie. Diğerinin adı da neydi adı? E, Badem. Cookie ve Badem işte böyle. Biri köpek biri kedi. Çok iyi anlaşılıyorlar gerçekten. Diğer evimizde de var zaten de neyse. Şimdi geçelim buradan hemen. Burası mutfak. Mutfak böyle bir mutfak işte. Ee, biz bilerek masayı büyük seçtik yani misafir gelirse fazladan oturma sandalyesi koyarız öyle yemek yeriz diye. Büyük seçtik. Normalde e, masalar çok büyük oluyor. Bu daha iyi hem indirimliydi. Burası da e, kedi ve köpeğimizin yatma yeri diyebilirim. Böyle küçük bir yatma yeri var. Burada ben oturup telefon bakıyorum öyle. Burada da lavabo var. La, lavabo böyle bir şey. A anam ıslandım abi, ıslandım. Islandım. Oo, gene bak oldu. Niye bak oluyor ya? Neyse. Böyle bir duş alma yeri var. Böyle duş. Buna biz duş kabı diyelim. Duş kab kabinin falan. Burada tuvalet var. Elim, elimizi yıkamak için böyle bir lavabo var. İşte de, diyemedim neyse. Burada da misafir odası var. Biz buraya böyle gereksiz eşyaları falan koyduk. Yani e, kedimizin köpeğimizin eşyaları duruyor. Mamaları duruyor. Buraya gelip yiyorlar. Şimdi yatma yeri var burada. Hemen yukarıya geçelim. Tamam. Geldim. Arkadaşlar ben geldim şimdi ne yapayım? Burada açan girişi var. Bu böyle bir halı koyduk. Sonra köpeğin yatağı var işte. Böyle bir masa var küçük. Böyle küçük olsun diye koyduk zaten. Burası Alek'le, yani Ales'le bizim yatak odamız. Niye ben bugün hiç konuşamıyorum abi? Gerçekten konuşamıyorum. Boş yapmayacağım. Böyle yatak var. Bu oyuncak çok tatlı, aldım ben. Burada böyle bir planlama var. Mesela yarın, bugün ya da yarın çocukların e, şeyi var. Bu da böyle benim ilk üniversiteye kabul etme, kabul olma e, kayıtım var. Çok önemliydi onun. Açtım hatıra kalsın diye. Burada kedim için böyle bir yatma yeri var. Burası ise Mak'ın, Mak'ın yatak odası. Yani oğlumun yatak odası. Böyle. Burası da çamaşır odası diyebilirim. Kedim için tuvalet, tuvaleti var. Sonra burası da Emily'nin odası. Böyle Emily'nin eşyaları falan var yani. Çok güzel. Yok zaten yatağı böyle çektik. Yani biz çekmedik tamam mı? Emily gitmiş görmüş e, TikTok'ta. Hemen istemiş bize böyle alın bana böyle yatak alın böyle yatak alın demiş. Biz hemen böyle havada yatak aldık yani. Yani onun isteğine göre yatak almış lazım da. E, son bir kısım kaldı onu göster. Evet geldim. Burası da bizim e, balkon diyebilirim ama havuz var. Şimdi arkadaşlar e, kız artık geldi ya ondan havuzu kullanmıyoruz. Yani çocuklar da kullanmıyor artık. Onu üçe zaten hasta olacaklar. Burada böyle oyun alanları var. Çok oyun oynamıyorlar burada. Çünkü zaten hava soğuk ve e, tablet telefondan oynadıkları için çok giymiyorlar bu odaya da bu şekildeydi zaten. Bu bir zıplama, ay ıslandım abi neyse. Böyle bir zıplama yeri ama çocuklar zıplarken düşebiliyor lan. Yasakladım artık onu. Hani düştüm işte. Neyse.
Arkadaşlar videomuz bitmiştir. Video e, on dakika sürmüş galiba. Neyse. Bay bay. Abone olup like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bay bay.